Meşhur bir hadis var. Cenab-ı Hak onların ibadet ve taatını rüzgar gibi savuracak. Sahabe, ya Resulallah onlar kimdir? Onlar da sizin gibi. Ehli ibadet, ehli marifet, ehli hizmet. Niye? Onlar diyor yalnız kaldığı zaman günaha giriyorlar. Şimdi iki ihlas var. Biri hali ihlas, bir de hakiki ihlas. Medresedeki ihlasımız hali. Su vuruyor, çark dönüyor. Ama yalnız kaldığın zaman, o sefaatın yoğun olduğu zamandaki ihlasın, senin hakiki ihlasın dindeki ciddiyet ve saffetindir. Bu asırda şu internet, şu telefonun bela ve fitnesinden kendini koruyan bu asrın Bedir aslanları gibidir. Bugün İslamiyet bizden imandan sonra ne istiyor? İttika, ittika, ittika. Takva kırılınca ne oluyor? Ruh kirleniyor. İstikamet zorlaşıyor. Günahlar lisanın zevk-i ruhanisine ilişiyor.